Merhabalar arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Yanımda kimse yok. Girelim şuradan. Bunu boş verin. Dün bunu yaptık. Onu da oynayacağım ama yapılması zor yani. Hemen girelim. Skin'i de şöyle göstereyim, bir şey falan yok. Girelim. He, iyi burası çıktı. Burada sürümümüzde 0.13.0. Yani bazı kişiler buna aşık oyunu ya da Hunger Games diyorlar. Takımda olmadım. Şurayı silelim. Yani silmek değil, kapatalım. İki kişi daha girelim. Buranın tam bir Hunger Games olur. Kaç dakika? O bir dakika, 1,5. Bir 30 saniye. O zaman buradan tamam, bir 30 saniye kala ben videoyu devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar, 30 saniye kaldı. O zaman video başlatacağım dedim. Halen de başladı. Tamam, başlıyor. Bu kaldık. Oh, kılıç aldık iyi. Kılıç almamız.
Şunları öldürmeden gitmeyeceğim. Altın kılıç da iyi vurulmuş ha. Gel sen buraya gel. Buna bir de stickle vuruyor. Üf demir. Öleceğiz. Allah. Alıyorduk. Neyse bir tur daha yapalım. Ama bu sefer hızlı oynayacağız. Direkt adamlara alalım ya. Ha, tamam. Birlikte başlıyoruz. Adamlar kim olalım?
Ses geliyorsa özür dilerim. Hey. Taş kılıç. Burada da bir şey var ama. Kaç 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 kaç. Çok zor durumdayız. İnşallah oyunu kazanırız. Oyunu kazanalım deyince de kaybediyorum zaten. Tövbe tövbe. Şeyin üstünde chest var. Oraya gideceğim. Sesim çok kötü gelebilir. Çünkü yani daha dün kanal açtım. Yani dün daha yeni kanal açtım. Daha yeni ısınıyorum. Video çekmek için. Dün de map indirme şeyi çektim zaten. Çok kolaydı benim için. Maplerde oynayacağım. Hadi benim hilemi yapalım. <laughs> Ben oradan öyle çıkıyorum. Benim hilem o çünkü. Siz de bazen öyle yerlere düşerseniz bile kırın oradan koşmalık yapın, oradan bile kırın. Çıkarsınız, oh rahatsınız. Adam sizi oradan da öldürebilir yani. Hacker da var yani oyunlarda, bir kesin beni adam hack açmış, diamond set. Elmas kılıcı aldı, bana bir koydu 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 öldürdü. Ama sinir oldum işte. Adam beni ne yaptın bilmem ne. Adam diamond kılıçla iki tane koydu öldürdü. Üstünde bir tane bir şey mi vardı ki? Üstümde bir şey yoktu. Oh ya, iyi yani. İyi gidiyoruz. Şuradan da bir chest görüyorum. Laglardan chest görüyorum ben artık. Lag olmasa üzülürüm. Niye chest bulamam?
Aslında bulması çok kolay. Bakayım ne giyebiliriz. Yani ya lan bu. Pastayı şöyle koyalım ki adamlar falan vururken canımız çok azalırsa pastayı koyup yeriz. Şurada bir chest var. Ama oraya nasıl gideceğiz? Orada da bir chest var. Oraya gidemeyiz. Ondan çünkü bebek gibi şeyler çıkacak sonra. Orada trolleneceğiz. Arkamdan birisi geliyor mu? Orada da bir tane var. O demir seti yapmıştık. Hatta demir set olacağız. Yarım şey lazım demir set olmak için. Ben ne konuştum ya. Şuraya bir tane alalım. Belki alabilirim chest. Aynen alabiliyoruz. Adam mı vardı orada? Çaktırma gel dövüş. Ya abi yemeğe ihtiyacımız var. Pasta mı yiyeceğim şimdi? Pastayla karnım doyulur. O kadar güzel yemekler buluyordum. Video çekerken nasıl oluyor? Yani abi yemek ver. Adamsın. İki yemeği de yedim. Ekmek. Çaktırma. Chest. Böyle full demir falan yemedim ya. Heh, pişmiş. Haşlanmış patato. Patato diyorum, patates. O odun. Odun. Çaktırmadan öldüreceğim onu. Çaktırmadan. Taklacı. Adam inşallah seti kötüdür. Bizse yarım şey yakınız. O nereye inmiş ya? Nereye indin oğlum sen? Buranın girişi nerede? Demir kapıdan geçmiş. O da benim gibi. Demir kapıdan geçiniyor. Siz öyle level yani level falan bulmayın. Demir kapıdan geçiniyor. Adamı öldüreceğim ben. Vallahi öldüreceğim.
O bilgisayarın monitörden o zımbırtısını çıkart. Onu kaldıracağım.
Ya troll şeyine mi düştüm?
Monitör işe yarıyor mu?
Hadi ya kral.
Ha?
Ya. Sinir oldum işte buraya düşmekten. Keşke troll tuzağına düşmeseydim. Abi hala troll. Ben şunu anlıyordum. Oradan nasıl oldu işte. Ha işte zaten başlıyor değilmiş. Oley. Oley. O diamond. Diamond kılıçlı. İşte hile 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 hile. Allah. Diamond. Diamond. Hayır. İyi ama oynadık arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Hatta şöyle bir parkur yapalım. Video bitirmeden <laughs> önce. Parkur yeri de var yani parkur yapmak için. Benim parkurum yani iyi. İyi yapıyorum yani. Bu parkur ama çok kolay. Değiştirirsiniz. La tuşa bassam. Videonun başına yazacağım ki ilk önce minecraft P yazacağım yani Hunger Games yani. Adam hack açmış elmas kılıç. Biz elmas kılıç yapamıyoruz. İşte böyle yani şey. Görüşürüz. Dur şöyle F5 yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Bir daha video gelebilir. Abone olursanız sevinirim. Abone zaten olan her zaman video gelir. Ve görüşürüz. Hunger Games'te gelir.